Beraber gel. Bir, iki.
Anne, kafam sıkıştı.
Çocuklar, bana bakın. Anneciğim, cadı gelmiş yine, içeride uyuyor şu anda. Hadi gelin, cadıyı korkutalım anneciğim. Hadi gel aşkım. Gelin bakalım. Türker, sen de gel anneciğim, çabuk. Ya yine gelmiş, evimizde yatıyor anneciğim, korkutalım onu, hadi gel. Çocuklar, bakın şimdi balonun içine su koydum. Ve bu balonu patlatacağız ve cadı korkacak, tamam mı çocuklar?
Anne.
Bu iğne sayesinde. Hadi bakalım. Hadi gel bakalım gidiyoruz. Ama çok sessiz olun çocuklar. Çok sessiz olun. Hazır mısın? Üstümüze gelmesin. Bir, iki. Ay, korkunç. Hadi ver bana.
Anne, ben de.
Kalkın kalkın çabuk. Beraber gel. Bir, iki.
<laughs>